Merhabalar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuz çok eğlenceli geçecek. Ben biraz ayağımdan rahatsızlandım. Ayağımı burktum. O yüzden köye geldik anneannemizin yanına. Leyla ile çok güzel bir challenge yapacağız. Hem de çocukluğumuzun oyunu challenge'ı. Çok eğlenceli geçecek. Biz bir tane yaptık, çok eğlendik. Dedim ki bunu videoya almalıyız. Şimdi de size gösterelim ama önce manzarayı gösterelim. Şöyle gösterelim.
Karşınızda paçalı.
Leyla'nın paçalı tavuğunu gösterelim. Görünüyor mu bilmiyorum.
Tamam bak, ben gösteririm paçalı tavuğu.
Tamam, dur ben şöyle göstereyim. Evet, böyle. Böyle bir yer.
<laughs> Böyle bir paçalı tavuk hem de
Gel bakalım kızım. Şimdi oyunumuzu gösterelim. Evet. Otur kızım. Hı.
çok eğlenceli.
Oyunumuz burada. Hazırladık.
3 tane taşlar, böyle bir pencere çizisi çizdik.
Doğru.
Pencere şey.
Pencere gibi çizdik.
3 tane taşlarımız var.
3 tane benim, benimkiler yuvarlak. 3 tane de Leyla'nın, Leyla'nınkiler de yatsı. Şimdi bu oyunu hatırlayan hatırlar.
Yatsı diyorlar bu taşlara.
Evet.
Belki de bilmeyebilirsiniz. Söyleyelim.
Büyükler bilir. Benim yaşımda olan büyükler bilir.
<laughs> Benimkiler hiç bilmez.
Şöyle tutarsam görünüyor. Evet, şimdi başlayalım. Bir birdik. Ben oynadık biraz biz. Bir birdik. Bir tane ben, bir tane Leyla aldı. Sıra Leyla.
Ben birim, annem de bir.
Evet, sıra Leyla yerleştirecek.
Yerleştim mi?
Evet, yerleştir.
Ben seninkini de yerleştirmek istiyorum.
Sıra bende miydi, sende miydi? Sendeydi.
O zaman ben yerleştireyim.
Sen yerleştireceksin. Şimdi Leyla çok kolay yerleştirdi.
Çok güzel.
Burayı kapatıyorum. Burayı da kapatıyorum.
Diyorum.
Ve burayı da kapatıyorum. Leyla'nın önünü kapattım, yollarını. Hadi bakalım Leyla'cığım, ilk hamleni oyna. Onu oraya aldın. Ben de bunu buraya aldım. Çok dikkatli oynaman lazım. Onu oynarsan ben kazanırım. Ve ben kazandım. Oyunumuzun özeti bu. Böyle bir şey.
Annem iki, ben hala birim.
Evet, ben 2 oldum.
Ve anne bak, baştan başladık ya biz.
Leyla 1.
O yüzden sen birsin, ben sıfırım yapalım.
O da olur. 2-1 de olur. 1-0. Oyunumuzun özeti böyle. Biz oynamaya devam edeceğiz. Skorun sonucunu videonun yorumun kısmına yazarım.
Satranç gibi.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Sanırım ben kazanacağım. <laughs>
Anne görüşürüz yapmıyoruz.
Görüşürüz. Hadi yapalım. Görüşürüz.